%64 kapalı sınır.
Şu anda Türkiye'nin bütün her yerine, bütün konumlarına, aynı zamanda yine yurt dışında da satışlarımız mevcut. Biz burada 32 metrekareden 120 metrekareye kadar ahşap evler üretiyoruz. Müşterimizin isteği üzerine modeller de yapabiliyoruz aynı şekilde. Şu anda sahamızda 30'un üzerinde evimiz mevcut. Müşterimiz gelip gezebilir aynı şekilde. Şu anda standart modellerimiz mevcut dediğim gibi. Aynı zamanda müşterinin isteği üzerine özel projelerimiz de mevcut. Şu anda deprem problemi ve aynı zamanda pandemiden sonra çok fazla aslında ilgi görmekte şu an bu evler. Bize müşterimize yardımcı olarak bütün bütçelere uygun satışlarımız devam ediyor şu an. Aynen öyle. Bu evleri özel araçlarla, aynen öyle. Özel araçlarla gönderiyoruz şu an. Genelde bu evleri taşıyan firmalar Ankara, İstanbul firmalarında, yine büyük şehirlerde de aynı şekilde var. O firmalardan fiyat alıyoruz. O şekilde müşteriyle beraber Anlaşıyoruz.
Türkiye'nin her yerine gidiyor ama bildiğim kadarıyla yurt dışına da sipariş alıyorsunuz. Yurt dışına insanlar oldu.
Aynen, şu an yine Bulgaristan'da satışlarımız mevcut.
Hı hı.
Başka şehirlerde şu an, başka ülkelerde şu an çabalıyoruz. Aynen öyle. Mesela şu an Hatay'da özellikle çok fazla konteynerden çıkıp da bizim evlerimize kalan çok fazla müşterimiz var.
Hı hı.
Ya çok güzel bir hizmet aslında bu.
Ömrü var mı?
Malzeme şu an biz yapısal ahşap diye geçiyor bunlar. Tamamen Rusya'dan gelen Sibirya çam olarak geçiyor bu malzemeler.
Hı hı.
İç ve dış kaplaması tamamen bizde dediğim gibi fırınlanmış malzeme olarak geliyor. Tamamen kullanıma uygun. Aynı zamanda yangına, işte böyle tahta kurusu gibi zararlı maddelere, böceklere vesaire karşı direnci de aynı şekilde boyasından kaynaklı. Ya bakım, ahşap çok güzel bir malzeme ama zor bir malzemedir.
Kullanımı.
Bakımını eksik etmemeniz gerekiyor. Şu anda bizim aldığımız önlem boyasıdır. Boyasını uzun yıllar devam ettiği gibi yine de bir 5-6 yılda bir boyanması iyi olur.